Merhabalar. Bugün sizin için oldukça iddialı bir eğitim yaklaşımını Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne ele alacağız. Elimizdeki kaynaklarda hani bu modelin felsefesini ve yapısını anlatan resmi metinler. Biz de bu yoğun metinlerden sizin için öne çıkanları damıtmaya çalışacağız.
Evet, amacımız aslında bu yeni model neyi hedefliyor? Özellikle o sıkça duyduğumuz yetkin ve erdemli insan profili tam olarak ne demek? Ve tabii eğitimin temel direkleri neler? Bunları ana hatlarıyla bir ortaya koymak. Çünkü model gerçekten çok detaylı, biz öze odaklanalım diyoruz.
Harika, o zaman hemen dalalım konuya. Modelin merkezinde dedik yetkin ve erdemli insan hedefi var. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Sadece şey mi, akademik başarı mı?
Yok yok, çok daha ötesi. Yani metinler insanın bir bütün olarak gelişimini vurguluyor. Bedensel, ruhsal, zihinsel, sosyal, dört başı mamur bir insan aslında. Sadece bilgili olmak yetmiyor. Aynı zamanda becerikli, sağlıklı yaşayan, milli ve manevi değerlere sahip, topluma faydalı bireyler yetiştirmek hedefleniyor.
Hı.
Sağlıklı yaşamdan tutun, vatanseverliğe, eleştirel düşünceden üretkenliğe kadar yani epey geniş bir yelpaze çizilmiş.
Anladım.
Ve şey çok önemli, bu farklı boyutların dengede olması. Hani akıl ve vicdan birlikteliğiyle hareket eden bireyler yetiştirmek.
Yani sadece ne biliyor değil, nasıl bir insan olduğu da çok önemli hale geliyor. Peki bu bütüncül bakış açısı öğrenme sürecine nasıl yansıyor? Kaynaklarda epistemolojik bütünlük diye bir kavram gördüm. Bu biraz teknik kalabilir dinleyicimiz için. Nasıl açabiliriz?
Şöyle diyelim, eskiden daha çok sonuca odaklanılırdı. Yani öğrenci ne öğrendi, sınavdan kaç aldı gibi. Epistemolojik bütünlükse öğrencinin bilgiyle kurduğu ilişkiye odaklanıyor. Nasıl öğrendiğine bakıyor.
Hmm.
Merak ediyor mu, sorguluyor mu, farklı kaynaklardan teyit ediyor mu? Yani öğrenme yolculuğunun kendisi de bir değer taşıyor. Pasif bilgi almaktan ziyade aktif bir keşif süreci olması isteniyor aslında.
Anladım. Yani öğrenmek de bir beceri aslında. Zaten kaynaklara bakınca becerilere yapılan vurgu inanılmaz detaylı geldi bana. Sadece genel problem çözme falan değil, her ders alanı için ayrı ayrı beceriler tanımlanmış. Matematik için başka, fen için başka, sanat, spor. Bu kadar detaya girmek neden önemli görülmüş olabilir sizce?
Kesinlikle. Buradaki mantık şu aslında, soyut bilgi tek başına havada kalabiliyor. Önemli olan o bilgiyi hayatta kullanabilmek, bir işe yarar hale getirmek.
Evet.
Matematikte mesela sadece formülü ezberlemek değil, o formülle gerçek bir problemi çözebilmek, bir durumu modelleyebilmek, işte bu alan becerileri aslında bilgiyi hayata geçirme köprüsü.
Bir de tabii bunun yanında sosyal duygusal beceriler var. Empati, işbirliği, etkili iletişim, bunlar da en az akademik beceriler kadar vurgulanıyor. Çünkü o bahsettiğimiz erdemli insan ancak bu becerilerle toplum içinde uyumlu ve yapıcı olabilir, değil mi?
Çok doğru. Değerler demişken o erdem, değer, eylem çerçevesi de ilginç. Yani değerler sadece lafta kalmasın, davranışa dönüşsün isteniyor anladığım kadarıyla. Adalet, çalışkanlık, sorumluluk gibi değerler listelenmiş, bir de bunlara karşılık gelen eylemler var.
Aynen öyle, çok net bir şekilde bu hedeflenmiş. Değerler soyut kavramlar olmaktan çıksın, günlük hayatta gözlemlenebilir davranışlara yansısın. Bu temel amaçlardan biri. Mesela sorumluluk değeri için eylem olarak ne bekleniyor? Üzerine aldığı görevi zamanında ve eksiksiz yerine getirmek gibi somut çıktılar tanımlanmış.
Peki tüm bu hedefler, beceriler, değerler günümüz dünyasının gerçekleriyle nasıl bağlanıyor? Yani teknoloji bu kadar hızlı değişirken, bilgi akışı bu kadar yoğunken,
Ha, işte orada da sistem düşüncesi ve çeşitli okuryazarlık becerileri devreye giriyor modelde. Sistem düşüncesi dediğimiz şey, olaylara daha bütüncül bakabilme, yani parçalar arasındaki bağlantıları görebilme becerisi.
mesela
Mesela bir çevre sorununu ele alırken sadece biyolojik boyutunu değil, işin ekonomik, sosyal, politik yönlerini de birlikte düşünebilmek.
Okuryazarlıklar da artık sadece okuma yazma değil tabii. Dijital okuryazarlık, veri okuryazarlığı, finansal okuryazarlığı, görsel okuryazarlığı.
Evet, çağın gerektirdiği yetkinlikler bunlar.
Aynen. Bunlar bu karmaşıklaşan dünyayı anlamak ve içinde etkin bir şekilde yer alabilmek için gerekli araçlar olarak görülüyor.
Öğretim yöntemlerinde de muhtemelen bu modern yaklaşıma uygun bir değişim öneriliyordur, değil mi? Daha öğrenci merkezli, daha aktif katılımı sağlayan yöntemler mi bunlar?
Kesinlikle. Metinlerde disiplinler arası çalışmalar, proje tabanlı öğrenme, sorgulamaya dayalı öğrenme gibi daha deneyimsel yöntemler tavsiye ediliyor. Öğrencinin aktif rol aldığı, yaparak, yaşayarak öğrendiği süreçler bunlar. Farklılaştırılmış öğretimle her öğrencinin kendi hızına ve ihtiyacına göre desteklenmesi.
Hı. Ve tabii teknolojinin de bir öğrenme aracı olarak etkin kullanımı vurgulanıyor. Ezber yerine anlama, uygulama, hatta yeni bir şeyler üretme ön planda.
Anlıyorum. Ölçme değerlendirme de herhalde buna göre şekillenmiştir.
Evet, orada da sadece sonuca değil, sürece de odaklanan, farklı öğrenme kanıtlarına dayanan, daha çok boyutlu bir yaklaşım benimsenmiş görünüyor.
O halde şöyle bir toparlayalım isterseniz.
Karşımızda bilgi, beceri, değer ve eylemi bir arada ele alan, öğrencinin çok yönlü gelişimini hedefleyen, çağın gereklerine de yanıt vermeye çalışan, oldukça iddialı ve gerçekten detaylı bir eğitim modeli taslağı duruyor.
Evet, özetle tam olarak bu. Beceri gelişimine, değerlerin içselleştirilmesine, bu yeni nesil okuryazarlıklara ve öğrencinin aktif katılımına yapılan vurgu çok net. Teorik çerçeve, yani kağıt üzerinde oldukça kapsamlı çizilmiş diyebiliriz.
Peki, bu kadar iddialı ve kapsamlı bir vizyonun, yani bu kağıt üzerindeki hedeflerin, ülke genelindeki milyonlarca öğrenci ve öğretmenin gerçeğiyle buluşması, yani sahadaki uygulamaya dönüşmesi. Bu süreç ne gibi zorlukları ve tabii fırsatları beraberinde getirecek? İşte bu sanırım hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru olarak kalıyor.